on Eylül bin dokuz yüz kırk beşte A B D'nin Colorado kentinde bir çiftçi rutin işlerinden birini yapıp tavukların ve horozların kafasını kesiyordu. Eşi ise kafası kesilen tavukları temizleyip pişiriyordu. O gün de kırk elli tanesinin kafası kesilmişti. Fakat o gün kafası kesilen tavuklardan birisi ölmeyi reddetti. Kafası olmadığı halde çılgın gibi etrafta koşuşuyordu. Kafası kopmuş halde tam olarak bir buçuk yıl yaşamış olan Mike'ın hikayesi sizlerle. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. En sonunda çiftliğin verandasındaki elma kutusuna girdi. Geceyi de orada geçirdi. Çiftçi Lloyd Olsen ertesi sabah kalktı ve gördüklerine inanamadı. Kafasız tavuk hala yaşıyordu. Lloyd Olsen kafasız bu tavuğa Mike ismini taktı ve kafasız Mike'ın ne kadar yaşayabileceğini görmek için beklemeye karar verdi. Belli bir süre geçti. Mike hala yaşıyordu. En sonunda Mike'ı beslemeye karar verdiler. Fakat kafasız bir tavuk nasıl beslenirdi? Kafasız Mike damlalık ile beslenirken Lloyd Olsen Mike'ı sıvı besinler ile beslemeye karar verdi. Bir damlalık yardımıyla sıvı yiyecekleri direkt yemek borusuna iletiyordu. Boğazında oluşan mukusu da şırınga ile temizlemeye başladı. Birkaç gün sonra Lloyd Olsen Mike'ı kasaba indirmeye karar verdi. Bir at arabası ve vagonu vardı. Mike'ı vagona attı ve insanlara
Bu vagonun içerisinde kafasız yaşayan bir tavuk olduğunu iddia ediyorum. Bahse var mısınız?
dedi. Lloyd Olsen bu şekilde aslında altın yumurtlayan tavuğunu bulmuştu. Kısa bir süre içinde kafasız Mike ülke çapında meşhur oldu. Yerel gazeteler Olsen ailesiyle röportaj yapmak istiyorlardı. Aynı şekilde organizatörler de Mike'ı sirklerde göstermek istiyorlardı. bin dokuz yüz kırklarda küçük bir çiftlikleri vardı ve zor geçiniyorlardı, dediler.
Ne kaybederiz ki?
Bu şekilde de Olsen ailesi ciddi bir para kazanıyordu. Time dergisi bile kafasız Mike'a haber yaptı. Özellikle bilim adamları Mike üzerinde çalışma yapmak istiyorlardı. Olsen Mike'ı Utah Üniversitesi'ne götürdü. Oradaki bilim adamları yaklaşık kırk tane tavuk ve horozun kafasını kestiler. Ama aynı sonuca ulaşamadılar. Bu nasıl mümkün olmuştu? Kafasız Mike nasıl yaşayabilmişti? Utah Üniversitesi'ndeki araştırmalar belli etti ki Lloyd Olsen'ın yaptığı balta hareketi mucizeviydi. Balta öyle bir yere denk gelmişti ki beyin sapı ve şah damar zarar görmemişti. Bundan dolayı kalp atışı, kan dolaşımı ve nefes alma gibi hayati fonksiyonları devam ediyordu. Bunun dışında kafasız tavuk Mike'ın kanı çok çabuk pıhtılaşmıştı. Kanamadan da ölmemişti. Tavuklarda oldukça ufak bir beyin olduğundan Mike onu da kaybederek yaşadığının farkında olmayan bir tavuk haline gelmişti. Kilo bile alıyordu. Mike bu özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına bile girdi. bin dokuz yüz kırk yedinin bahar aylarında Time dergisinden Hope Wade, Kafasız Mike ve Olsen ailesiyle gösterilere başlatmaya karar vermişti. Bu gösteri kapsamında Olsen ailesi ve Mike Phoenix'e gitti. İşte Mike'ın hayata gözlerini yumduğu yer de tam burasıydı.
Lloyd Olsen her ne kadar eşine Phoenix'teki gösteride Mike'ı sattım dese de ölümünden birkaç yıl önce eşine gerçeği açıkladı. O zamana kadar para kaynakları olan Mike'ın ölümünün sorumlusu olmak istememişti. Fakir bir çiftçiyken Mike onları zengin birer insan haline getirmişti. Acı gerçek şuydu. Lloyd Olsen Mike'ın şırıngasını gösteride unutmuştu. Bu nedenle de on sekiz aydır yaşayan Mike boğazındaki mukusla doğal nedenlerden ötürü ölmüştü. Videomuzun sonuna geldik. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.